icabet etmendir. Orada eksiğin olur, yanlışın olur. Ama namaz kılmazsan Allah'ın davetine icabet etmemiş olursun. Hiç bundan daha günah olur mu? Bundan daha büyük bir yanlış olur mu? Evet. İnsan mükemmeli istememelidir. Yani ben mükemmelim, mükemmel yapmalıyım dememelidir. Hiç kimse için böyle bir şey söz konusu değildir. Kul aciz bir varlıktır. Hata da işler, günah da işler, yanlış da yapar. İbadeti eksik de yapar. Bu onun kulluğudur. Ne zaman ki dese ben mükemmel yapacağım, tam yapacağım, kamil yapacağım, haddini aşmış, kibirlenmiştir. Beşer olmayı kabul edememiştir. Asla öyle olmayalım. Ben tam yapıyorum, tam yapmazsam yapmam demeyelim. Yapabildiğin kadarıyla yapıyorsun. Sonra onu Allah'a arz ediyorsun. Ya Rabbi bu aciz günahkar kulundan bu kadar. Sen Subhan olan Rabbimsin. Her türlü noksanlıktan beri olan sensin. Ben noksanım var, hatam var, yanlışım var deyip evet, kulluğumuzu yapmaya çalışıyoruz. Şeytanın hilesine kapılmıyoruz.